Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel bir videoyla aranızdayım. Bugün Kızılkarlar Köyü'ndeyiz. Aydın Söke ilçesine bağlı Bağarası Mahallesi'ndeyiz. Kızılkarlar Köyü olarak geçiyor burası. Terk edilmiş Cinli Köy. Arkadaşlar YouTube'da videolar arasında aşırı derecede popüler olan terk edilmiş Cinli Köy'e geldik. Bugün bu köyü tamamen bir kişi kalıyor burada. Şu an genellikle haberlerde böyle geçiyor. Bu köyün mezarlığını ve terk edilmiş binalarını birlikte gezeceğiz. Gelir misin? Bakın şuradaki ne kadar eski olduğunu, şu asma kilidi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın yakından çekelim. Bakın böyle bir asma kilit artık yok. Görüyor musunuz mu? Bakın bunlar üretilmiyor. Tabi sonrasında bu tahta kapı normal kilitlere dönmüş. Kapıları kilitli. Devam edelim. Buradan en önemli detay mezarlığı. Hiçbir videoda buranın mezarlığı hakkında bir şeyler bahsedilmemiş. Çok eski. Burası biraz rüzgarlı. Umarım sesim güzel geliyordur. Buradan inelim. Şu mezarlığı göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar gelin. Burası çok engebeli ve sıkıntılı geçiş yerleri olduğundan dolayı kameramana yardım ediyorum. Gel arkadaşım. Eskiden şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Mezar taşı kesinlikle kullanılmıyordu. Artık kişiler kendilerini nasıl bulabiliyordu artık taşlara göre mi onu bilmiyorum. Şöyle gelelim bakalım. Arkadaşlar burası çok ünlü bir köy. Kızılkarlar Köyü. Görüyor musunuz? Şöyle.
Şöyle. Hiçbir mezar taşında ne isim ne farklı bir yazı, hiçbir şey yok. Sadece taş dikmişler. Sanki böyle bu taşta çok farklı, nasıl desem, özel bir taş gibi. Böyle buradan çıkan taşları dikmişler. Çok yüksek, böyle ürpertici bir yer. Şöyle ben alayım, detayları göstereyim. Arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Görüyor musunuz? Buradan çıkalım. Bakın. Yeni bir tane mezarlığa mezar gelmiş. Şöyle devam edelim. Buradan çıkalım. Buraya yeni bir ev yapılmış. Arkadaşlar, resmen ürpertici bir yer. Bakın. Wow. İçeriği görüyor musunuz mu? Poşet germişler. Burası aşırı rüzgarlı. Sanki böyle paranormal olayların olacağı zaman rüzgarlar olur ya. <laughs> Öyle bir hava koşullarında. Girmek istemiyorum içeriye. Şöyle. Wow. Buradan devam edelim. Şurada bir tane terk edilmiş, tamamen harabeye dönmüş bir ev daha var. Şöyle göstereyim. Bakın. Çatısı vesaire hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar bakın. Hiçbir yerde bu detaylar yok. Köyün değirmen taşına benziyor burası sanki. Şöyle devam edelim.
Şöyle bakın, komple terk edilmiş bir köy. Kesinlikle insanlar yok. Korkutucu ve ben korkmaya başladım şu an. Çok ürpertici ya. Şurası daha alçak. Bakın burası da terk edilmiş bir ev. Şimdi insanlar bir artı bir ev, bir artı sıfır ev, iki artı bir ev. Bunların hiçbirine sığamazken görüyor musunuz şöyle terk edilmiş ve kapıları, camları kapatılmış. Wow, çok ilginç. Her yer diken dolu. Nefes nefese kaldım. Buradan çıkalım. Şöyle geçeceğim. Arkadaşlar, buradan kapısından göstereceğim size. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen harabe olmuş. Tarak. Kapısı kilitli ve ürpertici. Bakın. Ben korkmaya başladım. Kimsecikler yok. Kimsecikler yok. Ben buradan çıkıyorum. Buradan aşağıda da var. İnelim buradan. Şöyle karşıda da yerleşim yerleri var. Nefes nefese kaldık. Gidelim bakalım.
Görüyor musunuz? Burada insan ve elektrik, su, hiçbir şey yok. Buradan inelim. Bakın. Burası neymiş acaba? Şöyle göstereyim. Ne olabilir acaba? Buradan inelim. Bakın. Tezekler, hayvanlar. Nerelerden? Şöyle geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Çok değişik, bastığımız yere dikkat etmemiz gerekiyor. Sonbahar geldi ama burası hayvan damına dönmüş artık. Bakın. Komple terk edilmiş bir köy. Arkadaşlar, beraber geziyoruz buraları. Sizden ricam. Sizler için bu kadar zaman ayırıyorum. Bu zamana karşılık böyle içerikler için lütfen videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı lütfen eksik etmeyin. Şimdi devam edelim.
Görüyor musunuz? Burada şişe var. Wow. İçinde bir şeyler var. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korktum. Yürü. Yürü. Bakın. Pencereler. Pencere sanki. Çakmak taşı. Gidelim buradan. Çok rüzgarlı burası. Arkadaşlar burada insan yok. Tekiz bakın. Tekiz. Hiç kimse yok. Wow. Sesler geliyor oradan. Hadi gidelim. Arkadaşlar şu an caminin içerisindeyiz. Yani konumundayız, dışarıdayız. Şöyle içeriye bakıyorum. Çok değişik motifler var. Yazılar var. Arapça yazılar. Buradan içeriye girebileceğim mi? Merak ediyorum. Hiçbir yerde giriş yok gibi. Evet. Giriş yok arkadaşlar. Daha önce girdim ben, buradan atlamıştım. İçeriye girmesinler diye çalı vesaire koymuşlar. Ve güzelim tarihi yeri mahvetmişler. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler için giriyorum. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şuradaki, bakın burası cami. Görüyor musunuz? Yerler saman dolu. Motifler var. Wow. Şöyle yukarıyı göstereceğim. Yukarısı kadınlar için ayrılmış bir yermiş. Yukarıda yazılar var. Şöyle gösteriyorum.
Ben aslında çok güzel bir yapı. Şu kapının şöyle detayları göstereyim. Görüyor musunuz? Kilitler. Hepsi Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Hep eski yapı. Ve burada bakın. Buradan yukarıya çıkılıyor. Çıkabilecek miyim bir bakayım. Oh, çok sağlam değil. Bakın yukarıda tabut var. Şurası tabut. Burası köy. Şöyle göstereyim. Hepsi, buradaki şeylerin hepsi el işçiliği. Bakın. Ben buradan ineceğim şimdi. Bir yerim kırmadan yerler sallanıyor. Buralar yazık. Böyle bir tarihi bir cami. Böyle samanlarla dolu. Yazık olmuş. Arkadaşlar lütfen sizler için kanter içinde kalıyorum böyle. Bu videoyu beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kesinlikle abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.